Merhabalar. Minimal invaziv kalp ameliyatı dediğimiz zaman göğüs kemiğinin, yani iman tahtası dediğimiz sternum kemiğinin kesilmediği, ameliyatın kaburga arasından yapıldığı ameliyatlardan bahsediyoruz. Adı üzerine minimal, yani küçük kesiyle, invazif yine az bir invazyon, yani küçük bir travmayla yapılan ameliyatlardan bahsediyoruz. Bu ameliyatlar hastalar açısından çok konforlu. Çünkü göğüs kemiği kesilmediği için hasta erken dönemde ayağa kalkabiliyor, yan yatabiliyor, kollarını kullanabiliyor. Bu tarz avantajlarından dolayı da hastalar tarafından çok tercih ediliyor. Ama bu ameliyatların riskleri normal açık ameliyata göre çok farklı değil. Yani her iki ameliyatta da benzer riskleri taşıyoruz. Sadece hasta konforu ve sağlığı açısından avantajları var. Özellikle göğüs kemiği kesildiği zaman görmüş olduğunuz gibi biz iman tahtası, yani bu sternum kemiğini çelik tellerle birleştiriyoruz. Eğer küçük kesi ameliyatlar yaparsak bu tarz bir şeye gerek yok. Onun için hastanın kemiğinin iyileşmesiyle ilgili sorunlar yaşamıyoruz. Böylece kemiğe bağlı komplikasyonlarla karşılaşmıyoruz. Hasta daha çabuk ayaklanabiliyor, daha çabuk hastaneden ayrılabiliyor ve taburcu olabiliyor. Bu açılardan minimal invazif koroner bypass cerrahisi veya diğer kalp ameliyatlarını hastalarımıza erken konfor sağladığı için ve taburculuk sağladığı için öneriyoruz.